Merhaba sevgili arkadaşlar, Astroloji kanalıma hoş geldiniz. Çok yakında güneş tutulması var Koç evinde yirmi dokuz Mart'ta ve bu akşam bunun konumunu size anlatacağım. Anlatmadan evvel size birkaç bilgi vermek istiyorum. Bazılarınız son videoya soru sormuşlar. E, tedirgin olmuş olabilirsiniz. Çünkü Koç, e, Neptün'ün Koç evine girişiyle alakalı dedim ki eğer dedim çok toprak ve su elementiniz varsa biraz daha zorlanabilirsiniz. Ateş ve e, hava elementi biraz daha rahat bir şeyler yapabilirler dedim burada. Yani burayı daha iyi e, geleceksinler, kullanabileceksiniz dedim. Bu neyle alakalı arkadaşlar? Şimdi şöyle, çok toprak elementleri olan insanlar genellikle düzeni ve plan yapmayı çok seven insanlar. Düzenli bir şekilde para kazanacaklar, kendilerini güvende hissetmeleri gerekir. Ve bazen de çok güvende hissetmeleri gerekiyor ve bir şeylerin değiştirilmesi olunca büyük bir panik, büyük bir korku yaşıyorlar. Çünkü değişimden fazla hoşlanmayan insanlar. Ve <clears throat> böyle böyle çok böyle nasıl e, Türkçe nasıl diyeyim böyle hani böyle inatçı oluruz ya arkadaşlar. İlle ben bu düzeni tutmak istiyorum ve bu düzen bize iyi değilse. Şimdi burada zaten ama dünyada yeni bir sistem geliyor arkadaşlar. Bunu dünyada da görüyorsunuz. Belki çevrenizde görüyorsunuz. İnsanlar değişiyor, sistem değişiyor burada. Ve burada eskide olan şeyler, var olan düzen artık burada değişecek ve bunun değişmesini istemediğiniz için sıkıntılar yaşarsınız. Ve burada ne yapabilirsiniz ilk önce? O zaman bütün elementlerine bir bakacaksınız. Elementlerinizin durumu nasıl arkadaşlar? Burada en çok şu, e, e, hava elementle çalışın birlikte size tavsiye ediyorum. Ve biraz ateş elementinize bakın. Ve şunu sorun. Ben burada bir değişim istemiyorum. Burada bir değişim var. Çünkü eskide olan bir var düzen yıkılıyor hissediyorsunuzdur. Ve soracaksınız, ben bu düzeni neden ayakta tutmak istiyorum? Bana ne faydası var? Ve gerçekten faydası olduğum için mi bu düzeni ayakta tutmaya çalışıyorum? Yahut da alıştığım için mi arkadaşlar? Ve burada düşünmeyi ihmal etmeyin. Ve çok böyle hava grubuyla, yani fikirlerinizi ortaya koyun. Bir, bir fikirleri olan insanlarla konuşun. Özellikle kağıda yazın. Şu anda hayatımda değişen olaylar nedir? Neden değişiyor? Ve ben burayı değiştirirsem acaba neler olabilir? Belki korktuğum gibi değildir. Daha da güzel olabilir. Özellikle elementlerinizle birlikte çalışırsanız çok iyi edersiniz. Fazla e, e, su elementleri olan insanlarda çok böyle duygusal insanlardır, spiritüel insanlardır. Her şeyi böyle korkarlar ama biraz da böyle. Çünkü kurban konuları da onlarda vardır. Çok kere fazla su elementi olan insanlar böyle hayatlarında bir kere ya kurban olmuştur. Kurbanlık enerjisi, kayıp enerji, duygu kayıp enerji gibi konular da olabilir. Psikolojik konular olabilir.
Ve burada belki birilerine e, korktuğu için belki bir adım atıyorsunuzdur. Ve bu aslında istediğiniz için değil, korktuğunuz içindir. O yüzden sizler de çok açık bir şekilde önce bir bilgi alın ve deyin ki evet diye ben şu an bir şeylerden korkuyorum. Hayatta şu an bir şeyler oluyor. Ama benim bu korktuğum şeyler nedir? Belki korktuğum kadar kötü değildir. Belki çok kere kafamda oluyor bazı şeyler. O zaman bunları bir indirin aşağı. Çünkü bazen biz bir şeylerden korkarız arkadaşlar. Fakat her şey o korktuğumuz kadar kötü olmuyor. Bakın bazen çok fantezimiz de var. Çok hayallerimiz de var. Hayal dünyasındayız bazen. Bazen kendimizi bir şeylerin içine duygusal olarak sokuyoruz. Ne yapacaksınız? Çok böyle hava elementinizi çalıştıracaksınız ve bakacaksınız haritanıza o nasıl bir, neredeymiş arkadaşlar. Şimdi çok ateş ve çok havası olanlar da çok mutlular şu anda. O kadar da aşırı mutlu olmayın. Sizler de biraz bakmanız lazım. Özellikle ateş, fazla ateş enerjisi olanlar, sizin toprağınız nasıl çalışıyor? Toprak eviniz nasıl çalışıyor? Elementleriniz nasıl çalışıyor? Ve şimdi burada bir giriş yaparsınız. Çünkü burada herkes bir giriş yapacak şu anda arkadaşlar. Neden koç? Bir ilk önce hem koç tutulması var. İkincisi zaten diyor ki inandığın bir şeye başlayacaksın diyor zaten Neptün. Yani konu zaten o arkadaşlar. Ve siz de şu anda bir şeye giriyorsunuz ya. Belki şöyle bir şey yaparsınız. Çok böyle para aktarırsınız bir şeye başlamak için hayalinizdeki. Ama şunu da yapın. Ben burada bir şey için yatırım yapıyorum, para yapıyorum ama ben burada alabilecek miyim? Ben toprak evimi burada bir dengeleme yapayım. Çok önemli. Şimdi burada arkadaşlar bu aynısı yani havaya da belki bir fikrin içine girersiniz ve bu fikir fan, fantastik olur. Çok güzel bir fikirdir. Ve bu fikri birazcık düşüneceksiniz. Ben bunu harekete geçirebilir miyim? Ya da ben bunları duygusal olarak ben burada gerçekten bir bağ kurabilir miyim? Aslında bütün elementlerini dengelemeyi kullanırsanız, yani çalıştırmayı öğrenirseniz burada çok güzel şeyler yaparsınız. Ayrıca şunu da unutmayın arkadaşlar. Siz doğarken bir element sistem dünyaya geldiniz. Yani enerjiler dünyaya geldiniz. Fakat zaman geçtikçe sizin o belki şu anda çok olan toprak elementiniz doğduğunuzda şu anda belki çok az olabilir. Yani belki artık o düzenden çıkmışsınız. Çok güzel değişime hazır olan bir insansınız. Çünkü biz şöyle düşüneceksiniz mantık olarak. Siz diyelim ki bir aile içinde doğdunuz ve bir odalı evde büyüdünüz. Sonra siz diyelim ki okudunuz, doktor oldunuz, çalıştınız, bir bakmışsınız çok güzel para kazanıyorsunuz ve üç tane de eviniz var. Siz şimdi doğduğunuz, büyüdüğünüz aileden halen aynı durumda mısınız arkadaşlar? Yani sistem böyle bir değişmeler yapıyor. Yani biz belki çok belki az paramızken ve şu anda belki daha çok paramız olabilir. Yahut da tam tersi olabilir arkadaşlar. Belki çok zengin bir aile içinde büyümüşsünüzdür. Sonra belki bir parasızlık yaşamışsınızdır hayatınca gibi konular da olabilir. Şimdi arkadaşlar belki siz de Almanya'dan, Fransa'dan, ne bileyim herhangi ülkelerdensiniz. Ben e, burada bir eğitim vereceğim Almanca ama isterseniz Türkçe de verebilirim.
yüz elli frank olacak. Her hafta bir kere buluşacağız dört hafta boyunca. Akşamları böyle üç saat zaman ayırın. Ben iki ile üç saat arası diyorum ama eğitimler genellikle ben eğitim verince bir akşam üç saat oluyor. Çünkü çok derine giriyoruz ara sıra ve zamana ihtiyacımız oluyor arkadaşlar. E, o yüzden eğer bu elementlerle ilgili e, bir eğitim almak istiyorsanız e, basic eğitimi bu zaten. Bunu kullanmayı öğreneceksiniz. Sizin şu andaki enerjileriniz hangi durumda? Onu ben onları size aktaracağım. Ve siz kendi elementlerini nasıl kullanabilirsiniz? Yani daha da iyi bir pozisyona gelmek için, haritanızı daha iyi çalıştırmak için bunu bunun için de hiç astroloji bilgiye ihtiyacınız yok. Eğer bunu istiyorsanız e-mailime bana bir e-mail yazabilirsiniz. Türkçe eğitime katılmak istiyorum. Ee, ve bu aylık aylıkta yüz elli frank olacak arkadaşlar. Normalde ben astroloji eğitimi verdim iki yüz doksan frank. Ama bu basic eğitimi çünkü çok da konular olduğu için şu anda sizlere özel bir avantaj vereceğim ve yüz elli frank, yüz elli franga bir eğitim sunuyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum ama şu anda devam edelim artık kendi konumuza, kendi konumuza. Şimdi arkadaşlar, şimdi burada bir güneş tutulması var. Bu çok önemli bir güneş tutulması. Neden? Geçen sonbaharda bir tane kovada bizim tutulmamız oldu. Bu güneş tutulması tamamen karşıda aslında. Karşı karşıya bunlar arkadaşlar. Şimdi opozisyon gibi düşüneceksiniz. Şimdi bu güneş tutulması şöyle bir durum var aslında. Bu güneş tutulması Koç evinde ve burada diyor ki aslında burada bir yeni bir başlangıç olacak diyor. Bir hareket diyor. Bir giriş olacak diyor. Fakat burada diyor e, bu Neptün'de diyor yirmi dokuz elli yedi derecede tam da balık evinde. Yani tam girmemiş o koça, tam gir, girme, yani o tutulma olacak ve ondan sonra bu Neptün oraya yani yirmi dokuzunda tutulma olacak, ayın otuzunda o Neptün o koça girecek. Bunun şu anlamla ilgisi var arkadaşlar. Diyor ki ben artık iyileşmek istiyorum, geçmişten arınmak istiyorum ve yeni bir girişim yapmak istiyorum arkadaşlar. Ve bu bir senede aslında çok olaylar yaşayacaksınız. Kendinizi de böyle ortaya koyacaksınız birçok şeyler için. Çünkü artık geçmişinden arınmak isteyeceksiniz. Bu biraz geçmişi ve bu şeyle ilgilidir şimdi. O şu andaki var olan sistem, içinizde olduğunuz o sistem, o düzen, o yaptığınız analizler artık da bunun da bitişini aktarıyor aslında. O yüzden size diyorum ya her zaman böyle dünya sistemi değişiyor. Yani politikada olan insanlar yerleri değişecek. Ve bunu biz istesek de istemesek de bütün bunlar olacak arkadaşlar. Ve sizler de bunlara şahit olacaksınız.
Ama tek yani dünyadaki sistem değişince biz de bu sisteme ait biriyiz. Yani bunu bir tek politik olarak görmeyeceksiniz. Bir tek liderler olarak görmeyeceksiniz. Bunu kendi hayatınızda da şu andaki olan bir sistemin de artık iyi değilse bu sistem, o sistemin de gideceğini aktarıyor aslında. Hayatınızdaki olanların bazı düzenlerin de biteceğini ve sene sonuna kadar çok şeyler yaşayacağınızın yani burada çok açık bir şekilde sistem olarak burada gösteriyor. Yani burada bazılarınız bir şifalanma yaşayabilirsiniz, bir iyileşme. Belki dersiniz ki ben de çok e, toprak elementi var, ben iyileşmek istemiyorum, ben böyle kalmak istiyorum, tutunmak istiyorum. Sizler de zorla iyileştireceksiniz arkadaşlar. O yüzden şunları yapın. Eğer fazla toprak enerji ya da fazla böyle ile tutuyorsanız bir şeyi ve hissediyorsanız bir şeyler böyle kırılıp gidiyor, tutmayın. Yoksa siz de altında ezilirsiniz. Çok feci bir şekilde ezilirsiniz. Çünkü o sistem durmayacak. Yani bu sene o kadar çok şeyler yaşayacaksınız ki yer yerinden oynayacak. Ben onu size söyleyebilirim bir tek. O yüzden yapacağınız şey geçmişinizden arınmak. Geçmişteki olan sistem artık çok yakında. Bir sene sonra, bir dahaki sene Mart ayında, iki bin yirmi altı Mart ayında zaten artık olmayacak. Bunu size söyleyebilirim. Şimdi bu Koç evinde e, Merkür retro, Venüs retro ve Venüs de balık evinde aslında. Şimdi burada özellikle şöyle bir şey de gösteriyor. Şimdi yükselen de buraya Aslan'da gelmiş. Bu aslında belki sizin geçmişte olduğunuz böyle kalbinizin sesi attığı ama belki yapamadığınız bu şeylerle alakalı artık geçmişte bir şeylerin kapanmasıyla ilgili. Bu ama belki e, liderlerle de e, ne bileyim politikada olan bazı insanlarla da ilgili olabilir. Yani burada aslında o geçmişteki olan bazı pozisyondaki olan insanların da bir şeyleri artık kapatması, bir şeyleri artık bitirmesi gibi konularda burada mecbur olabilir. Burada birazcık böyle belki bazılarınız baskılı enerji olabilir. Çünkü bankalarla ilgili bir takım olaylarınız olabilir, sistem değişiklikleri olabilir. Burada bir değişiklik de olacak yani parayla ilgili, bankalarla ilgili çok ciddi değişimleri de işaret ediyor. Ama böyle şu andaki böyle bazı pozisyonda olan insanların, çok uzun zamanda olan insanların pozisyonları da değişeceğini işaret ediyor arkadaşlar. Yani bu sene çok önemli bir sene. Ve burada çok da aşırı şimdi ateş enerjisi olmuş, kardinal enerjisi olmuş. Yani çoğu insanlar kendini burada geçmişte yapamadığı bir şeyi ya da geçmişte yapılmış bir anlaşmaklarla ilgili bir konuyla alakalı çoğunuz böyle kendinizi acayip bir şekilde ortaya koyup böyle ayağa kalkacaksınız. Zaten dünyaya da bakarsak şu anda böyle bir ayaklanma var her ülkede. Hani her yerde artık halk diyor ki yeter diyor. Neden? Çünkü Plüto Kova'ya geçmiş. Ben size ne dedim Plüto ile alakalı? Plüto Kova'ya geçtikten sonra güç halktadır. Artık liderlerde değildir. Halk ne istiyorsa o olacaktır. Halk artık gücünü birleşeceklerdir. Gruplar birleşecektir.
Ve kendilerini göstermeye başlayacaklardır. Ve burada bu ay özellikle çok acayip şeyler yaşayabilirsiniz. Neden? Yarından sonra zaten şimdi Güneş de Koç'a geleceği için insanlar artık pek fazla güvenine bakmayacak, bilgiye hiç bakmayacak ve dikkat etmezseniz de bu ay bu arada bir şeyleri yaparsınız, kendinizi ortaya koyarsınız. Ondan sonra burada bayağı bir de e, sıkıntılar yaşarsınız, cezalar yersiniz gibi gündemde var. Yani şöyle bir şey de var. Sizin mesela çok böyle e, su elementiniz olabilir ya da fazla ateş elementiniz olabilir. Bu her şey, herkes de olabilir şimdi. Burada belki bir şeye başlıyorsunuz, bir şeye giriş yapıyorsunuz. Fakat bu yaptığınız giriş belki düşünmeden, yani o bilgiyi öğrenmeden, gerçekler nedir bilmeden, yani bu var mı, bu yok mu, yalan mı, doğru mu, bir şeyleri böyle kavramadan burada bilgisiz bir şekilde bir şeye başlama şeyi çok yüksek. Yahut da kendinizi güvene almadan bir şeyleri başlamak çok önemli. Burada bir de şunları, hukuki konuları çok aktifleştirecek bu ara. Hukuki yasa konuları çok aktifleşecek. Burada şöyle şeyler de olabilir yakında. Mesela medya ile ilgili bir kısıtlamalar gelebilir. E, yahut da belki bu, özellikle yani medyalarda, YouTube'larda yazdığınız yazılara çok dikkat edin. Çünkü burada bir takım cezalar da gelebilir, kapanışlar da gelebilir. E, belki yasaklar da gelebilir. Mesela birkaç gün WhatsApp çalışmayabilir mesela. Ya da ne bileyim birden Instagram kapanabilir. Ya da birden herhangi sosyal medya bir şeyler kapanabilir. Ya da bunlarla alakalı bir takım sıkıntılar olabilir. Ya da mesela ne bileyim derler ki siz bunları bunları yazmışsınız. Bu burada bir suç işlemişsiniz gibi konular da olabilir. Ve bu konulara özellikle biraz dikkat edin. Yani çok böyle hapishane konuları şimdi olacak zaten. Neden? Zaten ay düğümleri de balıkta ya şimdi arkadaşlar. Size dedim ya ben, o balıkta olunca çok hapishane olayları, gizli saklı olaylar, ya arkadan çeviren işlerin böyle pardon ortaya geleceğini burada gösteriyor arkadaşlar. O yüzden böyle birazcık yani dikkatli de olsanız tavsiye ederim. Fakat çoğunuz, birçok insanlar artık istediğiniz bir şey için, kalbinizin attığı şey için artık düşünmeyeceksiniz. Kendinizi ortaya koyacaksınız. Çoğunuz özellikle bu Nisan ayında arkadaşlar aşk konu, aşk konusu, çok ilişkiler, aşk konusu gibi çok şeyler olacak. Bir de burada iyi olmayan anlaşmalar burada yıkılacak arkadaşlar. Bu sistem aslında diyor ki var olan anlaşmalar, iyi olmayan, mesela güçlü bir pozisyonda olduğunuz bir konumda olabilir ya da insanları görürsünüz, güçlü bir pozisyonda olan insanlar Hak sahibi olan insanlar ve bunları kötüye kullanan insanlar buradan indirileceğini gösteriyor arkadaşlar. Yani bazı insanların e, yer değiştireceğini burada gösteriyor ve burada bir hukuk konusu da fakat var. Eğitim, eğitimlerde de yeni başlangıçlar olacağını, eğitimlerle, üniversitelerle ilgili olaylar olacağını burada gösteriyor. Bir de böyle beklenmedik, sıra dışı şeyler olacağını gösteriyor. Burada özellikle afetler de olabilir arkadaşlar, bilginiz olsun. Afetler, toprak kaymaları, birden hiç beklenmedik kurban enerjileri. Bir de şimdi şöyle bir şey de olabilir. Zaten şu anda birazcık Türkiye'de de huzursuzluk olduğunu duydum. Yani belki burada e, halkın da artık çok huzursuz olduğunu, artık bir şeyler yapmak istediğini e, ve artık durmayacağını ve ne kadar yasaklar gelse de o durmayacağını gibi konular da burada olabilir. Ve burada yani iyi düşünmek lazım. Neye karışıyorsunuz, neye karışmıyorsunuz. Bir de Lilith zaten akrep evine girdiği için arkadaşlar uzun zamanlı olan anlaşmalar, size dedim ya o akrep Lilith çok önemlidir. O Lilith'i anlattım ya size arkadaşlar. Şimdi aslında bu şöyle olacak. Bu sene içinde aslında göreceksiniz. Bir yerde diyelim ki çok uzun zamanlı evlilik var, bir anlaşma var, herhangi bir şey var ve bu sorgulacak ve çok uzun zamanlı bir yerde pozisyondaysanız oradan çıkaracak sizi aslında gibi düşüneceksiniz arkadaşlar. Yani orada bir, şimdi Türkiye'de akrep ülkesi olduğu için yani Türkiye'de büyük olayların da olacağını burada gösteriyor. Ama tek Türkiye'de değil, bütün dünyada arkadaşlar. Bütün dünyada burada çok böyle büyük olayların olacağını gösteriyor. Ve e, zaten göreceksiniz öyle bir sene zaten yaşayacağız ki hele yaz o Temmuz'dan sonra böyle yer yerinden oynayacak. Hele o onuncu ay geldikten sonra böyle bir çılgın zaman içine gireceğiz. O yüzden zaten yapmanız gereken şu anda şunlar, bu ay özellikle. Hele yarından sonra. Bakın bir şeye giriş mi yapmak istiyorsunuz? Şuna bakın. Ben bir şeye giriş yapıyorum ama benim maddi durumum buna izin veriyor mu? Bakın ben belki bir yere para yatırmak istiyorum. Ben ev almak istiyorum. Fakat ben bu evi gerçekten ödeyebilir miyim? Ya da ben bu konuyla alakalı yeterince bilgi sahibi miyim? Burada bana yeterince bilgi verildi mi? Ben belki bütün medyada olanlar belki her şeyde doğru değildir. Yahut da bazı şeyler doğrudur fakat ben bunun öğrendiğim şeyleri doğru adımlar at, nasıl atabilirim gibi konular düşüneceksiniz arkadaşlar. Yani bu biçim konular düşüneceksiniz. Daha fazla bu ay böyle eksik bilgiyle bir şeyler başlamayın. Çünkü yoksa bu uzun zamanlı size zarar verebilir. Çünkü neden? Çünkü sistem değiştiği için bazılarınızı bu koç çok yarayacak. Bu çok tutulmalar acayip bir şekilde yarayacak. Yani özellikle fazla böyle ateşiniz ve havanız varsa gerçekten çok güzel yarayabilir size. Ama tabii ki bunları sizler de doğru kullanmanız lazım. Yani sizler de evet çok ateş var, girişimcisiniz, bir şeylere başlayabilirsiniz ama bunları bile doğru kullanmanız lazım. Yani şöyle düşünün.
Araba ehliyeti gibi arkadaşlar. Yani elementler biraz araba elementi gibidir. Yani siz şimdi teori çok güzel bilirsiniz. Fakat araba kullanmasını bilmiyorsunuzdur. Şimdi gidiyorsunuz, nasıl gaza basılacağını bilmiyorsunuz. Ne kadar basılacağını bilmiyorsunuz. Belki birkaç ders aldınız ama siz geçtiniz sınavı diyelim ama kullanmasını bilmiyorsunuz. Ve gidiyorsunuz hemen kaza yapıyorsunuz. Birisinin başına yakarsınız. O yüzden ne yapacaksınız aslında? Evet, ben bir araba alıyorum ama ben bu arabayı almadan evvel önce bir bilgilenmem gerekir. Ne kadar gaza basabilirim? Ben ne kadar, nasıl durdurabilirim arabayı? Hangi düğmeye basabilirim klimayı açabilmek için? Aynaya ne zaman bakmam gerekir? Aynaya bakışım nasıl olacak benim? Yani ben e, nasıl şartlarla arabası... Yani e, haritada böyle bir şeydir arkadaşlar. Haritanızda o elementleri çalıştırmak için bilgi sahibi olmalısınız. Ondan sonra bir şeye başlarken de bu böyledir hayatta. O zaman önce bakacaksınız. Ne kadar benim maddi durum buna izin verir? Ben ne kadar bilgi sahibiyim? Bilmediğim şeyler mi var? Ve bu ay eğer hatalar yaparsanız, bir şeyler olursa bilgi bilgiyi almadığınız içindir. Kendinizi güvene almadığınız içindir. Ama zaten bu ay Türkiye'de çok olaylar olacağını düşünüyorum. Çünkü zaten bayağı işaret etti Türkiye. Bu Türkiye'yi zaten işaret etti son zamanlar. Türkiye'de özellikle bu etkiler zaten aktifleşecek diye. O yüzden zaten e, Türkiye'nin konumu çok değişeceği için arkadaşlar e, bu özellikle Türkiye'de yakından ve uzaktan ilgilendirecek. Ve şöyle bir şey de var. Demin anlattım ya. Şimdi o Neptün Koç'a gelecek ya arkadaşlar. Otomatik olarak Koç evini aktifleştirecek. Şimdi orada bir tutulma var. Koç evi tutulma var. Mars'ı bizim savaş gücümüzü aktifleşecek. Bir şeyleri elde etme gücümüzü ama aynı anda da akrep evimizi de e, aktifleştiriyor. Ve burada tabii ki e, bizim Türkiye'de akrep ülkesi olduğu için bu Türkiye'yi bayağı bir biraz uğraştıracak. Ve burada dikkat, biraz böyle gittiğiniz yerlere falan dikkat edin. Belki böyle sokaklarda bir bomba patlama olur. Bir yerde bir evlerin yanması olabilir. Askeri hareketlenme olabilir arkadaşlar bu zamanlarda. Ya da müdahale edilmesi gereken konular olabilir. E, ve çocuklarınıza olsun, kendinize olsun ne yapıyorsunuz, etmiyorsunuz. Dikkat etseniz de iyi edersiniz. Şimdi ben tabii ki Türkiye'deki olayla neyin nereden geldiğini bilmediğim için size bir şey söylemek istemiyorum. Bazı insanlar şöyle bir düşüncede olacaklar. Ben artık umurumda değil, ben artık o inandığım şey için savaş ediyorum ve ayağa kalkıyorum ve gerekirse ceza da yiyeceğim. Hiç de umurumda değil. Ve burada insanlar çok birleşeceklerdir. Çok böyle büyük bir ayaklanma gibi konular olabilir burada. Burada bir bastırılma enerjisi ve burada büyük bir patlama enerjisi gibi konular da sizleri bekleyebilir. Burada Ben size söyleyemem nasıl davranacaksınız, nasıl davranmayacaksınız ama e, burada hiç beklenmedik olaylar da olabilir, sarsıtıcı olaylar da olabilir. Korkabilirsiniz belki birazcık. O yüzden sakin olmaya çalışın. E, biraz gidişatında bakın ama e, kendinizi tabii ki doğru adımlar da atın. Ama çoğunuz burada bir girişim yapacak arkadaşlar. Burada bütün girişim enerjisi. Bakalım ne olacak? Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum ve iyi akşamlar.